Bugün yoğunluk konusuyla ilgili bir deney yapacağız. Deneyimiz için bir miktar su ve iki tane içecek kutusu kullanacağız. İçecek kutularımız gördüğünüz gibi aynı markaya ait. Bir tanesi diyet kola olarak geçiyor. Diğeri ise normal kola. İkisinin de kapakları kapalı gördüğünüz gibi. Şimdi ben bu iki içecek kutusunu, kola kutusunu su içerisine bırakacağım ve su içinde nasıl konumlar aldığını gözleyeceğiz. Aynı konumda mı olacaklar yoksa birbirlerinden farklı konumda mı olacaklar? Ve bunun sebepleri hakkında yorumlarda bulunacağız. İkisini sıvıya eşit mesafeden bırakıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi mavi renkli kola kutusu kabın tabanına temas edecek şekilde konumlanırken siyah renkli olan içecek kutumuzsa bir miktar küçük bir kısmı havayla temas halinde, yani dışarıda, büyük bir kısmı ise suyla temas halinde olacak şekilde su içerisinde yüzer konumda. Peki bunun sebebi nedir? Bir maddeyi sıvı içerisine attığımızda maddenin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyükse madde kabın tabanına temas edecek şekilde konumlanır. Bu noktada mavi renkli içecek kutusunun yoğunluğunun suyun yoğunluğundan daha fazla olduğunu söyleyebiliriz. Eğer bir madde sıvı içerisine bırakıldığında sıvı içerisinde yüzer konumda bulunuyorsa maddenin yoğunluğunun, yani bir miktar bir kısmının havayla temas halinde olacak şekilde yüzmesinden bahsediyorum. Bu durumda maddenin yoğunluğu içerisine bırakıldığı sıvının yoğunluğundan daha küçüktür. Burada gözlemleyemediğimiz üçüncü bir durum var. Eğer sıvı içerisine, su içerisine attığımız maddelerden bir tanesinin yoğunluğu suyunkine eşit olsaydı kap tabanıyla sıvı yüzeyi arasında tabana değmeyecek şekilde ve sıvının dışarısına çıkmayacak şekilde, yani havayla temas etmeyecek şekilde askıda kalır bir konumda bulunacaktı. Bizim mavi içecek kutumuz kabın tabanına temas ederken siyah renkli içecek kutumuz kabın tabanına temas etmedi. Bu durumda dedik ki mavi renkli içecek kutusunun yoğunluğu suyun yoğunluğundan daha büyük, siyah renkli olanın yoğunluğu ise suyun yoğunluğundan daha küçük. Peki neden? Baktığımız zaman içecek kutularımızın her ikisinin de hacminin eşit olduğunu gördük. Eğer yoğunluk dediğimiz kavram bir maddenin sadece hacmiyle, yani boşlukta kapladığı yerle açıklanabilseydi ikisinin sıvı içerisindeki konumları aynı olmalıydı. Yani ya ikisi de batacaktı, ya ikisi de yüzecekti ya da her ikisi birden sıvı içerisinde askıda kalacaklardı. Burada diyet kolamızın içerisinde şeker olmadığını biliyoruz. Diğer mavi renkli olan normal kolamızsa şekerli. Bu durumda bunların kütlelerinin farklı olduğunu söylüyoruz. Ben daha önce deneyi yapmadan önce hepsinin ölçümünü yaptım. Size de göstereyim.
Bir maddenin yoğunluk değerini bilebilmemiz için, öz kütlesini hesaplayabilmek için onun kütlesini ve hacmini bilmemiz gerekiyor. Kütle hacime oranlandığı zaman elde ettiğimiz değer o maddeye ait öz kütle değeridir. Suyumuzun yoğunluğu 1 tam binde 49 gram bölü santimetre küp olarak ortaya çıktı. Kullandığımız diyet kola ikinci sıradaki yoğunluğu 1 tam binde 44 gram bölü santimetre küp olarak görüldü. Normal mavi renkli içecek kutumuz, normal kolamızsa 1 tam binde 108 gram bölü santimetre küp yoğunluğa sahip olduğunu gördük. Burada yoğunlukları sıraladığımız zaman normal mavi renkli içecek kutumuz, normal kolamız yoğunluğu en büyük olan, daha sonra suyun yoğunluğu geliyor ve diyet kolamızın yoğunluğu elimizdeki 3 maddenin içerisinde en az olan yoğunluk değerine sahip. Bunu zaten deneyimiz sırasında da biz gözlemledik. Yoğunluğu en büyük olan kola kutumuz, mavi renkli kola kutumuz kap tabanına temas edecek şekilde konumlanırken, yoğunluğu sudan daha küçük olan siyah renkli diyet kolamızsa kabın üzerinde bir kısmı havayla, bir kısmı da sıvıyla, büyük bir kısmı sıvıyla temas edecek şekilde konumlandı. Bunun sebebini tekrar ediyorum. Sebebi her iki içecek kutumuzun da hacmi eşit olmasına rağmen kütle miktarları farklıydı. Bu bana şunu gösteriyor. Bir maddenin yoğunluğuyla ilgili konuşabilmek için o maddenin sadece boşlukta kapladığı yeri bilmem bana yetmiyor. Sadece hacim değerine bakarak yoğunlukla ilgili net bir yorum yapamam. Çünkü ikisi de eşit hacimlere sahiptiler. Eğer yoğunluk yani öz kütle kavramı sadece hacimle ilişkili olsaydı bu iki içecek kutumuz da sıvı içerisine bırakıldığında aynı konumda olmalıydı. Ya ikisi de batmalıydı, ya ikisi de yüzmeliydi ya da ikisi de üçüncü bir durum olarak askıda kalabilirdi. Ancak bir tanesi batarken bir tanesi yüzdü. Bu bana içecek kutularının yoğunluklarının farklı olduğunu gösterdi ve bu farkın da hacimleri eşit olduğuna göre hacimden kaynaklanmadığını anlıyorum. Neye bağlı peki? İkisinin tek farkı sahip oldukları madde miktarıydı. Diyet kolamız içerisinde şeker miktarı azdır bildiğiniz gibi. Normal kolamız ise şekerlidir. Bu nedenle aynı hacimin içerisine farklı miktarda maddeler sığdırılabildiği için bu iki içecek kutusunun yoğunlukları birbirinden farklı çıkmış oldu. Buna bağlı olarak da sıvı içerisinde farklı konumlarda yer aldılar.